Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün pilav, e, tavuk, patates ve soslarım var. Aynı zamanda şöyle salatam var. Domates, biber ve soğan. Bir de ayran yaptım. O zaman afiyet olsun. Plastik kaşık. Çatal kullanamıyorum. Çatalı böyle kullanacağım ama diğer şeyleri plastik kaşıkla yiyeceğim. Sosu bulayım. Hatta şöyle e, tavukları elimle yiyeceğim. Şöyle tabağa. Ay şu sos acı. Ketçap, mayonez. Buffalo'ydu galiba. O biraz acı.
Bu arada bazı beni takip eden arkadaşlara çok selam gönderiyorum buradan. Böyle sürekli yorum yapanlar e, hafızamda yer ediniyor. Mesela Almanya'dan Melek'te, soy ismini şimdi tam yanlış olmasın. Almanya'dan izliyormuş. <clears throat> Melek, sana çok çok selamlarımı gönderiyorum, sevgilerimi gönderiyorum. Ee, sonra kim vardı başka? Şu an aklıma gelen. Songül vardı. Beyhan mıydı soy ismi? Arkadaşımla soy ismi aynı, o yüzden aklımda kaldı. Sana da çok selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Ee, ne diyordum? Ha, evet. Ee, Fatma var mesela. Fatma da sürekli yorum yapıyor. Hatta böyle istekte bulunuyor. Onları da yapmaya çalışıyorum. Fatmacığım, sana da sevgiler. Selamlar olsun. Bir de bu ara e, sürekli yorum yapan bir kardeşimiz var. Arkadaşımız. Ben kardeş demiyorum da. Abla diyorlar ya, o yüzden. Ömer. Ömerciğim, seni de kucaklıyorum. Başka da var ama mesela isimleri yazmıyor ya. Ee, O yüzden onları tam aklımda tutamadım. Ve diğer beni takip edenler. Tabii hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun.
Aklıma gelmişken birisi hmm, Azerbaycan'dan da şey yazmış. Ya da başka yerden miydi? Neyse tam hatırlayamıyorum. İşte abla nerelisin ee, yazmıştı. Sonra yorumu silinmiş mi onu göremedim. E, şırdan yer misin? Onu bir videoda açıklayacağım demiştim. O video bu video olsun. Ona da selam olsun bu arada. İzliyorsa. Şimdi şırdan biz yapmıyoruz. Benim yaşadığım şehirde de yapan yer, yani ben hiç görmedim gittiğim restoranlarda. Yani var mı bilmiyorum, böyle bir kültürümüz yok. İlk üniversitedeyken bir arkadaşım Adanalı. Ya dedi canım çok şırdan istiyor Seda. E, bulamadım burada yapan yer dedi. Birkaç yere de sordum falan dedi. Allah'ım ilk kez duymuşum o zaman. Dedim bu kız ne diyor? Yani canı çekmiş annem yapsın gibi düşündüm. Ay dedim ki o tam olarak nasıl oluyor? Bir tarifini ver. Anlattı. Dedim. Dedim ben onu hiç yemedim. Hani biz yapmıyoruz da. Açıkçası yapan yeri ben de bilmiyorum. Var mı? Belki de vardır. Ama hiç duymadım yani. Ya çok canım istiyor falan demişti. Siz bize gelin biz size yapalım falan dedi. Öyle aklımdaydı ama hiç yeme fırsatım olmadı. Gittiğim başka şehirlerde de denemedim. Ee, sakatat seviyorum. Yani kokoreç falan yerim. Kelle paça falan. Ama şırdan hiç yemedim. Yani en e, kısa zamanda demeyeyim de yeme fırsatım olursa çekmeye çalışırım. E, bulunduğum şehirde dediğim gibi yok. Hiç de duymadım nerede var. Öyle ama gittiğim başka bir yerde bulursam, bir denersem mutlaka bir restoranda falan da olsam çekmeye çalışacağım.
O arkadaşa da cevabım olsun. Yiyebileceğim bir şey olsa, burada olsa e, denerdim. Beğenmesem bile, damak tadıma uymasa bile yine bir videosunu çekerdim. Derdim ki devam edemeyeceğim. Ee, ama yok yani. Yok, yiyemem, o yüzden olmayan bir şeyi. Onu da buradan e, cevap vermiş olayım. Böyle bitti tabağım. Böyle taneler kaldı. Kapatınca bunları yiyeceğim iyice. Ee, bugünlük de bu kadardı. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.